Sonuçta görmem böylesini. Artık olsun öylesine. Sonuçta görmem böylesi, görmem böylesi. Simge Sefo o o o. Hoş geldin cimcime. Adın ne?
Bilge Hayat Kocabıyık.
Pucu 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 bu. Ya ağlıyordu önde, sahneye gelmek istiyor, sahnenin başından beri geldi geldi.
Bilmem mi söylemek istiyor.
Bak.
Ben sana konseri çizdim.
Ne çizdin bana?
Konseri çizdim.
Konseri mi çizdin? O verdiğin mektup o muydu yoksa? Adı neydi?
Bilge Hayat.
Bilge için kocaman bir alkış alabilir miyim?
Aa bir dakika bir dakika Sefo. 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 Bilmem miyi söylemek istiyor. Bilmem miyi beraber
Ben akşam beri ben hazırlanıyordum.
Akşamdan beri hazırlandın mı? Ben seni sahneye almadım mı sahnenin başından beri?
Ama ama ben Havam Şekli'yi çok seviyorum.
<laughs> O zaman belediye başkanına teşekkür etmelisin.
Konu değiştiriyor.
Teşekkür ederim.
Bilge için kocaman bir alkış alabilir miyim? Çok tatlısın.
Bilmem mi?